Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip anında kanalıma abone olursunuz. Şimdi geçelim videomuza. Dün oyuncu Hande Erçel geçtiğimiz günlerde Kasım ayına özel bir dergiye poz verdi. Kasım ayında derginin kapağını süsleyen Hande Erçel verdiği röportajda da Tünel'in açıklamalarda bulundu. Ünlü oyuncu Güneş'in kızlarında da canlandırdığı Selin karakteri kariyerin dönüm noktası. Selin'den sonra hayatım hiç eskisi gibi olmadı. İfadelerini kullandı güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm kareleri, bilgileri bilmek istiyorsanız o zaman hangi erteli kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.